İç transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Barış Alper Yılmaz, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Metehan Baltacı ve Yunus Akgün'den sonra Davinson Sanchez'e de imza attırmayı planlıyor. yirmi dokuz yaşındaki yıldızın İstanbul'a çağrılan temsilcisi, Kemerburgaz'da sarı kırmızılı yönetimle masaya oturuyor. Yıllık altı milyon euro istiyor. Sabah gazetesinde yer alan habere göre, yıllık üç iki milyon euro kazanan yirmi dokuz yaşındaki stoper, yüzde yüze yakın zam beklentisinde olduğunu menajeri aracılığıyla yönetime iletti. Sanchez'in temsilcisi, Galatasaray'dan yıllık altı milyon euro garanti ücret talep etti. Galatasaray'ın cevabı, Sarı Kırmızılılar, mevcut sözleşmeye yüzde kırk zam ile yıllık A dört beş milyon euro önerdi. Taraflar arasında henüz uzlaşma sağlanmadı. Kolombiyalı oyuncunun kontratını uzatmak isteyen Galatasaray, görüşmelere devam edecek ve anlaşma sağlanması için tüm şartları zorlayacak. Galatasaray'ın, mevcut kontratı iki bin yirmi yediye kadar olan Sanchez'de artı bir yıl opsiyon hakkı bulunuyor. yetmiş sekiz maçta sekiz gol, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun başında Tottenham'dan dokuz nokta beş milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen Kolombiyalı futbolcu, ilk yılında otuz dört resmi maçta iki bin üç yüz doksan dakika süre alırken, üç gol ve iki asistlik performans sergiledi. Geçtiğimiz sezon ise kırk dört resmi karşılaşmada forma giyerken, üç bin yedi yüz yetmiş dakikada beş gol ve iki asistlik skor katkısı verdi. Sanchez, Galatasaray'da iki Süper Lig şampiyonluğu, Süper Kupa ve Türkiye Kupası kazandı.